Merhaba sevgili kedi severler. Bugün hepimizin zaman zaman gözlemlediği, belki de biraz kafa karıştırıcı bir durumu ele alacağız. Kediler neden kendilerini sevmeyen insanlara daha çok gider? Evet, bu gerçekten ilginç bir durum ve arkasında bilimsel, davranışsal ve biraz da komik nedenler var. Hadi başlayalım. 1. Kedilerin kişisel alan hassasiyeti. Kediler bağımsızlıklarına ve kişisel alanlarına düşkün hayvanlardır. Kendilerini sevmeyen bir insan genellikle onlara fazla ilgi göstermez. Onları sevmez, gözlerinin içine bakmaz, hatta yaklaşmamaya çalışır. İşte bu tam olarak kedilerin arayıp da bulamadığı şeydir. Kediler genellikle üzerlerine fazla düşülmediğinde daha rahat hissederler. Onlara zorla sevgi gösterilmediğinde bu kişiler bir anda kediler için çok daha çekici hale gelir. 2. Göz temasından kaçınma. Kediler doğaları gereği doğrudan göz temasını tehdit olarak algılar. Kendilerini sevmeyen insanlar ise kedilerle göz göze gelmekten kaçınırlar. İşte bu davranış kedilere bir güven işareti gibi gelir. Bu kişi beni tehdit etmiyor diye düşünürler ve bu yüzden yaklaşma cesareti gösterirler. 3. Kedilerin ters psikoloji yeteneği. Kediler tam bir ters psikoloji ustasıdır. Ne kadar az ilgi görürlerse o kadar fazla ilgi göstermeye eğilimlidirler. Onları sırt çeviren birini genellikle benimle neden ilgilenmiyor, bir sorun mu var diye merak ederek takip etmeye başlarlar. 4. Koku ve enerji faktörü. Kediler insanların enerjilerini çok iyi hisseder. Kendilerini sevmeyen insanlar genellikle daha sakin ve kontrollü davranır. Bu da kedilere güven verir. Aşırı heyecanlı ya da hareketli insanlar ise onları rahatsız edebilir. Bu yüzden sakin ve mesafeli olan kişilere yönelirler. 5. Eğlenceli bir ironi. Son olarak kedilerin bu davranışı tamamen onların benzersiz mizah anlayışından kaynaklanıyor da olabilir. Kediler beklenmedik şeyler yapmayı çok severler. Beni sevmediğini mi söylüyorsun? O zaman sana daha çok sokulurum demeleri hangimizi şaşırtır ki? Evet sevgili kedi dostları, kedilerin bu davranışı aslında onların ne kadar özgün ve karmaşık canlılar olduğunu bize bir kez daha göstermektedir. Unutmayın, kediler her zaman düşündüğümüzden daha fazlasını hisseder ve anlar. Peki siz böyle bir duruma şahit oldunuz mu? Kedinizin kendisini sevmeyen birine yanaştığı anlar oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça ve patili dostlarınızla kalın.